Anne hadi ben çıktım, kapattım ocağın altında. Memo gelince verirsin bir tabak.
Tamam.
Oh.
Ay, hadi merak etme sen. Yalnız bak iyi giyin. Hani geçen sefer ilaçlardan sonra üşüdüm demiştin ya.
Tamam tamam, merak etme sen.
Bana bak 2 dakika bekle de beraber çıkalım ya.
Ha yok ablam ya. Yorulma sen.
Ne yorulması Allah'ını seversen, hastane işi bu ya. Ayıp ediyorsun yani.
Yok Osman, alacaklar da zaten.
Ha. Şu mesele. Desene yalnız değilim diye.
Yalnız değilim, Onur'la gidiyoruz.
İyi. Gidin bakalım. Onur'la.
Hadi görüşürüz o zaman.
Hadi bakalım.
Hadi güle güle, güle güle kızım.
Pır pır maşallah. Uçacak neredeyse ha.
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim. Yani korktum biraz başta çünkü hani sonuçta zehir hani her yerine bayağı da sarsıyor diyorlar. Ama ne bileyim hani bitkinliğim var ama o kadar fena değil. Herhalde sen yanımdasın diye.
Sarılır mısın bana? En son ne zaman sinemaya gittin?
Ya çok oldu. Ben herhalde 20. yüzyılda falan gitmiş olabilirim.
21. yüzyıl bitmeden gidelim mi tekrar?
Olur. Çok isterim.
Bak filmle.
Bilmem. Islandın mı?
Peki benden bahsettin mi?
Yani.
Benden de bahsetmedin. Ne zaman Eleni? He? Ne zaman?